Daniel 3 hafta boyunca oruç tuttu ve dua etti. Et yok, üzüm suyu yok, rahat yok. Sadece sessizlik vardı. Sonra aniden parlak bir varlık göründü. Bir melek, yıldırım gibi parlayan ve şok edici bir şey söyledi. İlk günden itibaren anlayış kazanmak için karar verdiğin günden bu yana sözlerin duyuldu ve ben buna karşılık olarak geldim. Ama Perslerin prensi bana 21 gün direnç gösterdi. Daniel 10, 12 ve 13. Daniel'ın duası derhal duyuldu ama Perslerin prensi adını verdiği bir şeytani güç meleğin gelmesini 21 gün engelledi. Görünmeyen alemlerde kozmik bir savaş vardı. Sadece baş melek Mikail müdahale edince elçi nihayet yoluna devam edebildi. Her gecikme reddedilmek demek değildir. Bazı savaşlar göremediğimiz alemlerde yaşanır ama cennet ilk günden itibaren duyar. Dualarınız cevaplanmamış gibi görünse de vazgeçmeyin. Dua etmeye devam edin. Oruç tutmaya devam edin. Güvenmeye devam edin. Tanrı ilk günden sizi işitir. Tanrı'nın geciktiğini hissettiğinde kendine şunu hatırlat. Rab asla sağır değilsin. Görmesem de cennet harekete geçtiğini bilerek sabretmek ve imanla savaşmak için güç ver. Amin.